Hepimize iyi akşamlar sevgili seyircilerim. Bugün hareketli bir gündü. Sıcağı sıcağına hemen sizlerle duygularımı, düşüncelerimi ve yapıp ettiklerimizi paylaşmak istedim. Bugün İzmir'den birinci bölgeden milletvekili, Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili adaylarından çok kıymetli hocamız, kendisi de barış akademisyeni olan Profesör Doktor Yüksel Taşkın hocamızla ve yine birinci bölgeden milletvekili adayı olan dokuz Eylül Üniversitesi Çocuk ve Ergen Psikiyatrisi Anabilim Dalı'nda profesör olan Şahbal Aras hocamızla Eğitim Sen'de bir araya geldik. İzmir Eğitim Sen'in birinci şubesinde bir hani geziyorlar artık, öyle bir toplantı düzenlenmiş. Ben de İzmir K H K Platformları Birliği'nin bir temsilcisi olarak bir Süleyman arkadaşımızla oradaydık. Ee, çok güzeldi. Zaten hani arkadaşlar siyasi anlamda da çok sıcak günler yaşıyoruz. Ee, herhalde hayatımızın e, en uzun günlerini yaşıyoruz. Hani çeke çeke bitiremiyoruz günleri. Ee, hemen orada neler konuştuk, ne yaptık, ee, bunu biraz özetlemek istiyorum. Ee, orada zaten bizim Yüksel Hoca e, şeyimiz, arkadaşımız e, K H K toplantılarında K H K Platformları Birliği'nin e, Türkiye çapında elli ildeki programlarına birebir hepsine katılan ve orada dert dinleyen, e, orada K H K'lıların sorunlarını birebir içinde yaşayan arkadaşlarımızdan biri. Kendisi de barış akademisyeni. Bizi çok yakından, zaten kendisi de K H K'lı fakat barış akademisye, akademisyenleri e, cemaat gerekçesiyle ihraç edilenlerin yanında sanki böyle daha statüsel üstün gibi öte daha sol taraftaki arkadaşlarımız bizim e, hani e, toplumsal dışlanmaya e, cemaat gerekçesiyle atılanların e, atılanların atılanlarla kıyaslandığında sanki daha iyi durumda gibi. Sosyal dışlanma, aileleri tarafından kabul görme, işte sokaklarda, meydanlarda var olma, yasal mücadelelerini sürdürme gibi bakımlardan çok daha öndeler. İşte Yüksel Hoca da bir barış akademisyeni olarak cemaat gerekçesiyle ihraç edilen K H K'lılarla elli ayrı ilde buluşarak bizim dertlerimizi dinledi. Biz de İzmir'e ilk o toplantıda ben de vardım. Orada tanışmıştık zaten. Hani hocamızı bizim dertlerimizi çok yakından anlayan, hisseden, bu anlamdaki empatisini çok derinden hissettiğimiz bir arkadaşımız.
E, zaten arkadaşlar e, ne Yüksel Hoca'nın ne de Şahbal Hanım'ın e, söyleyebileceği çok farklı bir şey yoktu. Sayın Kılıçdaroğlu'nun politikalarını e, tabii ki hep artık e, ortalarda konuşuluyor, söyleniyor, e, şeyler, eylem planları hazırlanıyor, yazılı çizili. E, fakat biz yine de e, bazı sorular sorduk. Şimdi oradaki bütün arkadaşlarımızın işte eğitim sen, işte KESK, daha farklı sendikalardan arkadaşlarımız ve aslında K H K ile ihraç edilmemelerine rağmen dokuz Eylül Üniversitesi'nde akademisyen olarak atılmasalar da etkisizleştirilmiş ve mobbinge maruz kalan arkadaşlarımız da vardı, akademisyen arkadaşlarımız da vardı. Ben şunu sordum Yüksel Hoca'ya. E, hocam dedim ne olacak? Yani içi boşaltılmayan herhangi bir kurum kalmadı. E, Türkiye'de kurumların içi boşaltıldı, işlevi sona erdirildi. E, üniversiteler e, bunlardan biri, hukuk sistemi bunlardan biri. E, bizler cemaat gerekçesiyle atılan K H K'lılar olarak e, siz bize yeniden yargılanma e, sözü verdiniz. E, fakat yeniden yargılanma meselesi e, şu andaki e, şeylerde, e, şu andaki kadrolar e, kadrolar mevcut. Onların e, onların önüne mi bizi atacaksınız? E, işte akademide ne olacak? Yani e, bu kadar içi boşaltılmış bir kurum olduğunu zaten hoca da akademisyen kendisi biliyor. E, YÖK'ü kaldıracak mısınız? Rektörlük seçimleri nasıl olacak? Rektörlük e, atamaları bilmem neler nasıl olacak? E, işte hoca bu çok ya rüya gibi geliyor. Yani YÖK kaldırılır mı kaldırılmaz mı bilmiyoruz. YÖK'ü bir kere kaldıracağız arkadaşlar dedi. E, şu anda e, özel kurumlara bile, özel üniversitelere bile e, şeyi atayan, e, dekan atayan bir sistemle hiçbir hiçbir liyakat gözetilmeksizin e, bütün e, hani şeylerin hak edişin e, ve liyakatın e, gözetilmediği tamamen bir parti devletine, parti toplumuna e, dönüşmüş durumda Türkiye ve bunu e, olabilen en kısa zamanda e, şeye çıkaracağız dedi. E, düze çıkaracağız. Hani Yüksel Hoca'yı ben çok umutlu buldum şu konuda. Hani arkadaşlar dedi bizler e, iyi bir geleneğimiz vardı. Hani sendika, sendika anlamında da bir KESK'i yıkamadılar, eğitim seni yıkamadılar, baroları yıkamadılar, onlarla mücadele edemediler.
E, mesela İzmirli bir arkadaşımız e, konuştu. Bu çok önemli proje okulları var. İzmir'de e, mesela bizim alnımızın hakkı Atatürk Lisesi var, Bornova Anadolu Lisesi var. E, bunları da kendi öğretmen kadrosunu, eğitim kadrosunu değiştirerek sıradanlaşmaya, belki bir İmam Hatip'e indirgemeye çalıştılar ama mesela Atatürk Lisesi öylesine direndi ki, öylesine sağlam bir altyapısı ve tarihsel donanımı var ki onu mesela yok edemediler dedi. Ee, yine Boğaziçi Üniversitesi hala, e, Yüksel Hoca Boğaziçi mezunuymuş. E, hala Boğaziçi'ndeki arkadaşlarımız, öğrencilerimiz onurla direniyor. Şimdi oraya atanan kişi üç beş kişiye atıldığında oradaki sistem zaten kendi sistemini korumakta. Ee, hani e, kurumların içini boşalttılar ama Türkiye'de çok sağlam bir aslında bir gelenek var. E, yıkılmamış da kurumlar var. E, dolayısıyla bir eğitim sistemi belki otuz seneyi bulan bir e, yeniden yapılandırılma gerekecek ona. Çünkü eğitim dediğimiz arkadaşlar anaokulundan yüksek öğretime kadar baktığımızda e, çok incelikli ve yerinden edilmiş bir sistem. E, liyakatli kişilerin getirilmesiyle hani e, mesela e, hani üniversitelerde söz sahibi olunan yerlerde e, o, yani yeni kadroların hazır olduğunu, o kadroların yani tabii ki tepeden inme bir e, şey olmaması e, olması istenmemesine rağmen bazı durumlarda yeni kadronun, e, Millet İttifakı kadrosunun bu işleri e, göreceğini söyledi. Biz şimdi orada karma bir gruptuk arkadaşlar. K H K'lı biz iki kişiydik. Dolayısıyla e, hani böyle hukuk sisteminde biz dedi e, şeyler için e, arkadaşlar e, yeniden yargılanma meselesini vaat ettik. Bu ivedilikle çözülmelidir. Bu kadar karanlık bir konu çözülmelidir e, dedi. Bu hassasiyetle yapılacaktır. Yani e, şeyin e, e, bunun eylem planları içerisinde önemli bir şıktır mealinde şeyler söyledi. E, Yüksel Hoca'nın söylediği en önemli cümlelerden biri şuydu. E, bu sistem çok farklı mağdurlar yarattı. E, K H K bunların en önemlilerinden biridir. Bizler mağdurlarla bu seçimi kazanacağız. Bu sistemi mağdurlar yıkacak ve yeni sistemi de mağdurlar yapacak dedi arkadaşlar. Yetti mi bu size?
E, gerçekten zaten bir milletvekili adayı arkadaşımız. Fakat e, hani önündeki argümanlarla partinin içerisindeki ve Millet İttifakı'nın içerisindeki argümanlara e, dayanarak söylüyorum. Bu cümle benim için e, çok önemli bir cümleydi. E, çok önemli bir cümleydi. Zaten Yüksel Hoca e, çok inanarak e, konuşan, e, empatisi yüksek bir insan ve doğal bir insan, samimi bir insan. E, sonra e, Şahbal Hanım'la e, tanıştık. Şahbal Hoca da dokuz Eylül Üniversitesi Çocuk ve Ergen Psikiyatrisi Anabilim Dalı, orada uzman bir arkadaşımızmış, profesör. Hani dedi ki aslında ben okuldan atılmadım ama e, kendi ifadelerinde anladığımıza göre çalışma şartları e, zorlaştırılmış ve sistem o kadar yerinden edildi ki e, çocuklarımız, onlardan sorumlu olan öğretmenler, aileler o kadar meselenin çivisi çıkmış ki biz aslında e, bulunduğum yerde bir hekim e, hekim yapabilirliğiyle bu meseleye, e, bu meselenin altından kalkamadım dedi. Çocukların çocuklarla baş edemedim. E, hastalanan, yani sağlığını kaybeden çocuklarla e, baş, tabii ki mealen arkadaşlar söylüyorum bunları. Öğretmenleriyle baş edemedim, aileleriyle baş edemedim. Çünkü sistem bozuktu. Ben de siyaset sahasına girerek e, sistemin düzelmesinde görev almak için buraya geldim dedi. Hani temel bozuk olduğu için meseleye doğru bakan kişilerin eylemselliğinin e, işe yaram, yaramadığını söylemek istedi hoca. Çok tatlı, hani e, sempatik, e, çok güzeldi. E, Bunları böyle şeyler konuştuk arkadaşlar. Hani e, söylenen mesele şu, yani bütün e, Yüksel Hoca diyor, bütün gezdiğimiz yerlerde, bütün dokunduğumuz e, kişilerde büyük bir umutla, e, büyük bir heyecanla bozulan sistemin e, şey yapılması, düzeltilmesi, e, ivedilikle ilk şeyde, ilk e, etapta çözülmesi gereken e, sorunlar var ki yerinden edilmeyen şey yok, yerinden edilmeyen bir kurum yok. E, fakat dedi, ister polyannacılık deyin dedi Yüksel Hoca. Ben e, bu meselenin e, hani e, mümkün olduğu kadar kısa süre içerisinde, tabii ki biz mucizevi bir şekilde arkadaşlar Hep bunu söylüyoruz, bir sihirli değnek dokunur gibi e, düze çıkmayacağız. Fakat demokratik bir sistemin inşasında e, çok gecikme olacağını düşünmüyorum dedi. Çünkü bizim kadrolarımız hazır, bu ülkede çok iyi yetişmiş insanlar var. İnsan gücümüz çok iyi bizim. E, bunların e, telafi edilmeye başlanmasının çok uzun bir zaman almayacağını e, söyledi. E, evet e, kıymetli arkadaşlarım, önümüzde e, çok az bir zaman var. E, kıyasıya seçim e, yarışması devam ediyor. E, kıyasıya devam ediyor. E, biz de siyasilere yakınlaşarak, siyasilere dertlerimizi anlatarak e, kendimizi devamlı e, ifade etmekten e, yorulmadık, yorulmayacağız. Sonuna kadar devam edeceğiz. E, iktidara Millet İttifakı iktidara geldikten sonra da onların tam karşısına geçerek ne yapacağız? Onları eleştireceğiz. Yani aydın tavrı budur. E, zaten hani e, orada da bir arkadaşımız, sendikacı bir arkadaşımız, e, sizi sonra da sizi sarsacağız dedi. Bizim sokaklarda bizim hak arayışımız, bizim demokrasi arayışımız devam edecektir. Sizi de sarsacağız dedi. Yüksel Hoca da ben bir yerde daha bunu duydum. Çok heyecanlandım. Zaten istediğimiz şey budur dedi. Çünkü biz yurttaştan koparsak, halktan koparsak, halk bize kendisini dayatmazsa bizim de rehavete kapılmamız siyasiler olarak kaçınılmazdır dedi. Ee, zaten hani Kılıçdaroğlu'nun söylemlerinde benim içime e, huzur veren, umutlandıran, olmasını istediğim en öncelikli şeylerden biri arkadaşlar, tabii ki hukukun ikamesinin yanında konuşma özgürlüğü, kendini ifade edebilme özgürlüğü ve eylem özgürlüğü. Hani biz en azından şunu söylüyorum, bizim K H K'lı arkadaşlarımız bunlar bizi unutuyor mu? Bunlar ağızlarına e, beraat ve takipsizliği pelesenk olarak almışlar. Yeniden yargılanmayı ne yapacaklar? Bizi unutacaklar, bize ihanet edecekler mi diyorlar. Ben de onlara diyorum ki arkadaşlar, biz hiç kimseye, hiçbir kuruma, hiçbir siyasiye yüzde yüz güvenmiyoruz. Bize böyle bir şey yaparlarsa bile biz sokaklara çıkacağız, kapılarına dayanacağız. Biz şundan eminiz, biz böyle yaptık diye bize hapise atacak olan bir iktidar olmayacak. İşte böyle. Ya bunlar vermese biz alacağız. Biz alacağız arkadaşlar. otuz Nisan'da Kılıçdaroğlu şey İzmir'e geliyor. Onun öncesinde Yüksel Taşkın hocamız da K H K platformu olarak bir toplantı yapacağız. Kılıçdaroğlu'nun e, hani K H K meselesiyle birkaç cümle söylemesini zaten ben e, Yüksel Hoca'ya söylemiştim. Burada kendi içimizi e, daha derin dökebilme, onunla e, bu meseleyi daha derinden müzakere edebilme fırsatı bulacağız. E, evet, e, inşallah e, E, güzel şeyler <laughs> olacak arkadaşlar. E, her zaman karanlık baki değildir. En, karanlığın en derin olduğu zamanlarda güneşin doğması yakın demektir. E, evet, yarın da e, başka bir şeye gideceğim. bir Mayıs hazırlıklarına e, gideceğim arkadaşlar. E, o zaman da inşallah size taze taze e, olup biteni, duygu ve düşüncelerimi aktarırım. Hepimize güzel bir gün diliyorum efendim. Sağlıcakla kalınız.